Yok bu tavşan orkestrasını <laughs> seviyordum, oynuyordum ya arada.
Anne bunun ne işi var burada?
Siz kokluyordunuz, seviyordunuz. Ben de zarar vermesin diye atıyordum. Ben atıyordum, siz alıyordunuz. Sonra dedim bir tane <laughs> hatıra saklayayım var.
Anne ya. Bu da mı burada?
Ben geldim.
Aa gelmeseydin be çocuğum. Nasıl hastalıksa bu sokaklarda gezmene engel değil maşallah.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ay saat kaç oldu, ben daha yemek yapmadım çocuklar. Aşağıda suda kaldı fasulyeler. Hadi siz buraları toplayın, ben gidiyorum.
Nasıl buraları?
Tamam anne.
Abla salonda da var bir sürü.
Ya tamam bırak sen şimdi onu ya. Neler oldu neler bir bilsen.
Hadi anlat çabuk.
Ya anlatacağım, şurayı toplayalım. Annem duymasın, odada anlatacağım.
Hep bir koşul var ama, hep bir koşul var. Bir amaca gidemiyorum ben ama. Ha? Topla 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 topla. Ama bir şey söyleyeyim mi? Belliydi onun böyle mahalleye falan geleceği. Ben hissettim. Sonra ne oldu? Ay hiçbir şey anlatmıyorsun ama.
Ya işte sonra biz böyle Emre'yle tartışıyorduk. Bizi Osman gördü. Bizi görünce hemen yanımıza geldi tabii. Bunlar bir gerildiler, bir tartışmaya başladılar. Üf, çok fena.
Osman'la mı? Ay senin için kavga mı etti bunlar yani?
Yok ya benim için değil. Osman zaten gıcık oluyordu Emre'ye. Emre de böyle bayağı üzgündü. Ben de bunun mesajlarına cevap vermeyince, aramalarına falan geri dönmeyince mahalleye konuşmaya gelmiş belli ki. Ya en azından mesajına falan geri dönseydim gelmezdi yani.
Üzülecek tabii ya. Sen niye bunu dert ediyorsun ki şimdi? Bırak, bırak hatta süründür. Sürünsün ya.
Üf, neyse ne boş ver. Siz nasıl karar verdiniz insanlara anlatmaya, onu anlat asıl.
Ya ben Can'a işten ayrılmak istediğimi söyledim. Ya bu çıkan dedikodular, annemler bir yandan, ajanstakiler bir yandan.
Doğru, haklısın. O nasıl vazgeçirdi?
O zaman biz de evleniriz diyerek.
Ne? Evlenme mi teklif etti sana?
Aa, yani aslında tam olarak evlenme teklifi etmedi. Ben ona kendini baskı altında hissettirdim. O yüzden öyle dedi.
Ay Sanem bırak Allah'ını seversen ya. Bir insan baskıyla evlenme teklif eder mi hiç? Hele ki Can Bey gibi bir adam. Belli ki onun da niyetinde varmış bu.
Öyle mi diyorsun ya?
Evet.
Ay neyse şimdi ben yüzük müzük yok ortada. Ben havalara girmeyeyim boşu boşuna, öyle söyleme.
Ya akışına bırak be. Ölümlü dünya.
Biz de o zaman evleniriz. Böyle yaptı. <laughs> Öyle diyeceğimi bilemedim.
Leyla, Sanem, kızlar neredesiniz? Yardıma gelin.
Geliyoruz anne.
Geldik.
Sanem sen benden önce mi evleneceksin şimdi acaba?
Ama saçmalama şu anda bak.
Gebertirim Sanem.
Hayır hayır. Geldik.
Ne? Ne? Babam garip garip bakıyor. Sen söyledin mi bir şey?
Yok çocuğum. Açlıktan o şeyle bakışlar. Ne diyeceğim ben babana?
Şeyi, canı. Canı mı söyledin acaba?
Ha, sevgilisi var diyeyim. Allah Allah. Sıkıyorsa sen söyle. Hadi, hadi.
3, 2, 1. Baba ben Can'la sevgili oldum.
Beyefendi iyi misiniz? Arkadaşlar temasınızı kesin. Tekrar veriyorum. 3. Hastayı sedyeye alıyoruz. Naklediyoruz.
Olmadı değil mi?
Kanım dondu. Söyleyemedim.
Kızım, yüzük müzük olduğundan söyleyemeyiz böyle bir şeyi babana biz.
Yüzük mü?
Kızım Marul'u ne yaptın? Marul'u ne yaptın öyle?
Bu salataya yeni bir akım, yeni bir renk.
Ya bırakın artık soluğu rengi. Bir şey getirin, ben burada acımdan öldüm. Saldınız fasulyenin kokusunu ortalığa. Kendimden bir haber. Vallahi kasap kedisine döndüm kızım acımdan burada ben.
Söyleyin, söyleyin. Wasabi'nin kurusu nerede?
Masa bir de biraz bir işin ucundan tutsun artık değil mi? Burası Şenay ile gazinosu mu?
Aa, ya.
Ya bu ekmek niye kesmiyor ya? Bu bıçak neden bu ekmeği kesmiyor? Gerçekten bu artık körelmiş ya. Gerçekten kesmiyor. Ben elimden gelen her şeyi yaptım.
Leyla?
Kızım ne oldu sana?
Kesmiyor bu, körelmiş. Gitmiş bu.
Allah Allah. Ya böyle kopartırız. Senden kıymetli mi kızım Allah aşkına? Hangi bu? Bu mu senin? Ben bu sana ağzını burnunu kırarım. Benim kızımı bu. Aa, ya benim kızımı.
Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Gel hava alalım. Benim de ihtiyacım var.
Ne oluyor Mevkibe? Ne oluyor gene bunlara?
Ne oluyor? Ne bir şey mi oldu?
Ha?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Olmuş bunların fabrika ayarları bozulmuş gene Mevkibe. Ben bak gözümden kaçıyor zannetme, böyle Sanem'le köşelerde fısır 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 konuşuyorsunuz. Bir şey olursa bana söyle Mevkibe. Bir şey oluyor da bak bana söylemiyorsan vallahi bozuşuruz.
Vallahi bak sen ne biliyorsun? Ben de onu yani başka hiç bilmiyorum.
Öğren. İyi bir baba kızlarının sorunlarını öğrenir, onlara çaktırmadan çözer.
Tamam ben şey ederim ben.
Şey et. Ama önce yemek et, acımdan öldüm burada ben.
Tamam Allah Allah. Yani iyi bir baba sabreder ama iyi bir baba değil mi? İyi bir anne de hafif hafif deliriyor yani.
Babamın kurusu nerede? Wasabi'nin kurusu nerede?
Allah Allah.
Ha burada işte baban acından kurudu.
Özledim.
Ben de. Bir an önce sabah olsun istiyorum. Seni görebilmek için.
Ben uyuyunca da seni görüyorum rüyamda, hep yanımdasın.
Ya. Ben de görürüm ki. Ben de görürüm. Hatta kokunu bile duyabilirim.
Kokun baş döndürüyor, başımı döndürüyorsun.
Ya ben ölür giderim ama böyle. Nasıl sağ çıkayım ben sabaha? Kalbim fazla mesai yapıyor şu an. Günaydın. Günaydın. İnşallah inşaat falan olmamıştır oralarda. Umarım hala buradadır.
Alo abla.
Emre Bey aradı az önce beni, bir sürü şeyler sordu saçma sapan.
Seni mi aradı? Yüzsüze bak ya, ne diyor?
Hem de ne yüzsüz. Neymiş, ajansa geri dönecekmişim. Yokum ben artık dedim.
Abla senin sesin niye böyle boğuk boğuk geliyor ya?
Kurabiye yiyorum sanırım. Belki 10 tane falan yemişimdir yani.
10 tane mi? Abla sen 10 tane kurabiyeyi bir ayda bitiremezsin ya. Bak kötü şeyleri hissetme diye iş yerine gelmedin. Evde takılıyorsun ama sanki ev daha mı kötü gelecek sana? Ha? Acaba buraya gelip oyalanacak bir şeyler mi bulsan kendine?
Öyle mi diyorsun? <sighs> Bilmiyorum ya. Neyse tamam hadi kapat, sonra konuşuruz.
Tamam hadi. Yut yut hadi.
Öf ya. Öf.
Niye öflüyorsun?
Ya şu an timingin mükemmel. Tam zamanında geldin gerçekten. Ben şu an ilk defa hazırladığım kampanyaya bu kadar yabancılaştım. Yani şunu bir denedim dudağımda. Bu rujmuş galiba.
Sen mi denedin?
Bir garip bir şey şu. Şöyle bir ruj böyle olmuyor benim bildiğim ama bu rujmuş. Peki bu ne mesela? Bu ne?
Bu rimel, bu kirpikler için.
Rimel ya, onu biliyorum ben aslında. Genel olarak hakimim mevzuya. Da işte yani detaylar beni çok zorluyor. Bir de böyle ışığa bir hassasiyet var falan, zorlanıyorum. Fluda nesneler böyle. Bunun olayı kirpikleri koyulaştırmak değil mi? Başka bir şey yok yani.
Yok canım, kıvıranı var, uzatanı var, ne bileyim takma kirpik etkisi vereni var, kimisi.
O eğer birinin bu kadar fonksiyonu varsa bizim işimiz iş yani. Bu işin içinden çıkılmaz şu an yani.
Tamam tamam, şimdi sen işini bir kenara bırak. Beni takip et.
Nereye?
Seni bir yere götüreceğim, beni takip et.
Hipnotize etmek suretiyle beni götüreceksin herhalde. Okey.
Benimle gel.
Söylemeyeceksin nereye olduğunu.
Sürpriz.
Senle geliyorum değilse iyi olur.
İnebiliriz şimdi.
Sanem bir saniye bekle, bekle.
Gel. Tamam.
Yağmur yağıyor.
Tamam bekliyorum. İhsan amca.
Aa.
İhsan amca çok bekletmedim değil mi?
Yok Sanem kızım. Ben de yeni geldim zaten.
İhsan amca Can'la tanış. Can, İhsan amca, İhsan amca Can.
Merhaba.
Hazır mı?
Hazır hazır.
Ne hazırım ya?
Yuvayı dişi kuş yapar delikanlı. Fazla karıştırma, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gittim. Hadi size kolay gelsin.
<laughs> Hadi görüşürüz İhsan amca. İhsan amca hep böyle çok tatlı. Ha süper.
Çocukken bir türlü yalnız kalamazdım evde. Yani annem, ablam, Ayhan, evin gürültüsü. Bakkalında gelen giden hiç bitmezdi. Ben de sürekli yazı yazmak istiyordum. O yüzden uzun uzun yürüyüşler yapardım. Bir gün kuşların sürekli girip çıktığı bir yer keşfettim. Burası. Sevgiye, bağlılığa dair bir sürü hikaye var burada. Ben de geri geleyim diye buraya bir şey bırakmıştım. Yıllar önce yazıp bırakmıştım buraya.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, tutuşup el ele, kanatsız uçacağız bulutların üzerine.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, atların yelesine tutunacağız dört nala. Dokunacağız yıldızlara.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, konup bir albatrosun kanadına, seveceğiz birbirimizi inadına.
Bunu bir gün birlikte okuyacağım sevgilim Albatros'a.
Bence birbirimizi hiç bırakmayalım.
Ne olursa olsun. Yani son geldiğimde hiç kuş göremedim burada. İhsan amcaya da bir sürü kuş yuvası yaptırdım. Onları birlikte asalım mı?
Aslanım.
Tamam.
Bu lazım olacak mı?
Evet.
Ya sen ne merhametli, ne güzel bir şeysin.
Ya şimdi kuşlar kışın sıcak memleketlere göç ediyor ya.
Evet.
Gidemeyen kuşlar için sıcak bir yuva olsun diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün. Ama sadece bence kuşlarla yetinmeyelim. Diğer hayvanları da düşünelim. Sokak hayvanlarını bir barınağa gidelim. Ha? Hatta yolda gelirken gördüğüm sürü köpek vardı. Onları da besleyelim, mama bırakalım falan.
Tamam.
Hatta bence barınak açalım. Ne dersin?
Anlaştık.
Tamam.
Hayvanları koruyalım.
Biraz ısınalım bence. Çünkü burası buz gibi.
Ağaçlar çok güzel değil miydi? Aa, gelmişsin.
Merhaba.
Hoş geldin Leyla. Çok sevindim döndüğüne.
Sağ olun Can Bey. Ben de sizi bekliyordum. Sizinle bir şey konuşmak istiyorum da.
O zaman ben işimin başına döneyim.
Tamam ablacığım.
Evet arkadaşlar, gelelim en sevdiğimiz kısma.
Brainstorming.
Aynen öyle. Hepiniz ürünleri denediniz. Belli oluyor. Evet, nedir senaryomuz, sloganımız?
Can Bey, benimki biraz komplike. Şöyle ki.
Dinliyorum CC.
Şimdi Kül Kedisi'ni biliyoruz, Cinderella'yı. Prens bir balo düzenliyor evlenecek kadını seçmek için. Kül Kedisi de gitmek istiyor fakat üvey kardeşleri onu eve kilitliyorlar ve gidemiyor baloya o yüzden. Ve bir peri geliyor. Ben sana yardımcı olacağım diyor. Daha sonra Nişantaşı'na alışverişe gidiyorlar.
Nişantaşı mı diyorsun yani?
Ama giyinmesi lazım.
CC, bu bildiğimiz masal anlatıyorsun şu anda yalnız.
Masal olduğunu biz de farkındayız, biliyoruz ama bir yere varacağım demek ki, değil mi? Daha sonra Nişantaşı'nda işte bir mağazaya giriyorlar. Kombinler deniyorlar. Yok o olmamış, stiletto hayır onun altına olmaz gibi. Daha sonra Kül Kedisi diyor ki sen perisin, modadan ne anlıyorsun ki şu anda diyor. Peri de sinirleniyor ve diyor ki sen de kül kedisisin diyor. Ben olmasaydım diyor şu anda burada değildim ve evde kilitliydin diyor. Gerilmeler başlıyor derken mağaza görevlisi geliyor ve diyor ki bir sakin olun lütfen hanımlar falan.
Ürün nerede CC?
Ürüne geliyor şu anda oraya doğru gidiyoruz. Daha sonra diyor ki saçımı ve makyajımı ne yapacağız peki diyor. Diyor ki onu da sihirle halledeceğim diyor peri. O zaman diyor niye Nişantaşı'na geldik? Sen her şeyi sihirle halledebiliyorsan madem diyor. O da şöyle diyor. Bunu diyor yaşamamız lazım, biraz sosyalleşmemiz lazım diyor. Bu serüveni yaşatmam gerekiyordu ve bu yaşatıyorum diyor. Her neyse ben diyor makyajımı, saçımı falan kendim yapmak istiyorum. Lütfen bırak diyor, ben yapabilirim diyor. Peki diyor o da. Neyse baloya gidiyor, kül kedisi yetişiyor. Saat 12 olduğunu fark etmiyor kül kedisi, kapılıyor bir hayale. Peri'nin hatırlattıkları 12'den önce çık demişti Peri çünkü çıkmıyor. Ve daha sonra dönüşümü başlıyor. <clears throat> Kıyafetler eskisine dönüyor falan. Kül kedisi kaçarak uzaklaşıyor saraydan derken burada değişimi yapıyorum. Camdan ayakkabıyı çıkardım ben hikayeden. Düşürmüyor camdan ayakkabısını.
Okey.
Prens yakalıyor onu, çeviriyor kendine. Bir bakıyor kız aynı fakat kostümleri değişik, perişan halde. Yalnız değişmeyen bir tek şey var. Nedir o?
Nedir?
Yüzü. Red Mod ürünlerini kullanarak yaptığı makyajı. Her şey gider, Red Mod kalır. Bizim kozmetik ürünlerimizle. O yüzden birden havai fişekler böyle patlamaya başlıyor, atlar şahlanıyor <laughs> gibi.
Pek gerekli değil bence.
Ama Can Bey, prensi siz oynarsınız diye düşünmüştüm.
Ne diyorsun ya? Çok çok zarifsin. Çok teşekkür ederim.
Peki çıplak kralı işlesek, çıplak olan kralı ürünlerimizle, kapatıcılarımızla kapatsak o olur mu acaba?
Onu da mı beni düşündün?
Hayır Can Bey.
Başka fikri olan var mı? Yani hedef kitlemiz sadece prensesler olmasın tabii.
Can Bey, ben şöyle bir slogan düşündüm. Her gün daha güzel.
Cepte olsun bu da. Başka?
Doğal güzellik. Yani ama maden suyu sloganı da olabilir. Ürünü işaret etmiyor. Başka? Sanemciğim, şimdi metin yazarı da oldun ya sen. Haliyle biz senden parlak fikirler bekliyoruz. Ha dersen ki ben artık böyle saçma sapan şeylerle uğraşmıyorum ne olacak falan dersen orada da haklısın. Daha önce bulduğum sloganlarla yetinin mi diyorsun bize şimdi?
İzin verir misiniz?
Lütfen.
Ürün yelpazemiz çok geniş ve her yaştan kadına hitap ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden her kadının en güzel anından yola çıkarsak ortak ve doğru duygudan hareket etmiş oluruz diye düşünüyorum sizce?
Nedir o?
Evlilik. Evlilik her kadın için çok önemli, hayalini kurduğu bir an. Ayrıca kozmetik ürünlerini en özenle ve isteyerek kullandığı zamandır. Yani normalde kadınlar işe gidip gelirken makyaj yapmak istemezler. Yani bundan çok yorulurlar. Ama gelinler için aynı şey geçerli değildir. O gün makyaj yapmak bir şölene dönüşür. Aslında CC çok doğru bir noktaya parmak bastı. Yani biz ona güldük ama eğer bir kadın kendi makyajını kendi yapıyorsa o çok büyük bir ritüeldir.
Evet. Sanemciğim sadede gelir misin?
Düğününe kendi başına hazırlanan bir gelin düşünün. Kuaför, güzellik merkezi, makyaj yardımı almadan hatta kendi gelinliğini kendi kesip biçiyor.
Süper imaj, güçlü kadın vurgusu. Harika. Devam.
Düğün günü bir genç kız var ve pijamalarıyla yataktan kalkar. Ve bizim tanıttığımız kozmetik ürünleriyle şahane bir geline dönüşür. Ve nikah defterine rujuyla imzasını atar. Sloganımız yap bir güzellik. Bence çok samimi. Yani güzelliğin mimarında kadınlar olduğunu vurguluyor.
Vallahi bravo Sanem. Bence harika. Siz ne dersiniz arkadaşlar?
Evet güzel. Çıkış noktası kadının kendine makyaj yapıyor olması da çok güzelmiş.